Anlatacağım bir konu da bu konu cidden Trabzon'u biraz daha anlatan bir konu olduğuna inandığım için anlatıyorum. Trabzon öyle bir kentin adıdır ki 12 Eylül ihtilalini yapan askerler Trabzon şehrine, biraz daha açayım isterseniz, 12 Eylül ihtilalini yapan darbeci Kenan Evren ve arkadaşları tüm Türkiye'de bilindiği üzere sivilleri görevden alıp askerleri atadılar. Yani asker kökenlileri belediye başkanı yaptılar. Mesela İstanbul'da önce İsmail Hakkı Akansel, sonra Tırtır Paşa, Abdullah Tırtır Paşa'yı atadılar Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na. Bunun örneklerini tüm o zamanki vilayet sayısını 67 vilayette görebilirsiniz. Hatta ilçelerde, hatta beldelerde bile askerler atadılar. Ama Trabzon kentinin bir özelliği var. Ne? 12 Eylül ihtilali olduğu sabahı koltukta kim oturuyordu? Emekli muhabere Albay Sefer Özgür. Askerler Sefer Özgür'ü görevden alıp buzdolap satıcısı Hasan Melek'i atadılar. Sivil bir vatandaş. Yani şehre böyle bakarsanız Trabzon'un bir örneğini bulamazsınız bu ülkede. İşte böyle bir şehri yönetenlerin biraz da akıllı ve akılcı olmaları gerekir diye düşünüyorum. Peki buraya nereden geldin diye merak edecek olursanız. Şimdi bakınız, Trabzon'a bu son 40 yıldır hiçbir zaman bir ek hastane yapılmadı. 1884 yılında yapılan Almanların yapmış olduğu Numune Hastanesi, 57'lerde yapılan ve sonra yakılan Yavuz Selim Kemik Hastalıkları Hastanesi 86-87'lerde hizmete açıldı ve bunun dışında da merkezde gerçekten böyle hastaların özel bir hastane gibi tedavi olacağı bir hastane olarak da 62-63'lerde Sigorta Hastanesi yapıldı. Şimdi Sigorta Hastanesi'nden sonra 40 sene baktığınız zaman, yani 2002-2004'lere kadar hiçbir hastane yapılmadı. Bunu Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a getiren yetkililer bu şehre çok acil bir hastane, bir büyük hastane, hatta iki büyük, hatta üç büyük hastane yapmasının şart olduğunu vurguladılar. Bunun için yer beğendi dediler. Zamanın valisi Aslan Yıldırım'ın aklına uyan aklı evveller gittiler. Bugünkü Kanuni Hastanesi'nin bulunduğu alana, yani Yomra'nın Kaşüstü beldesinin tam bir sırtına, yüksek bir mekana bir hastane yaptılar. Hastaneye harcadığı para kadar hastanenin yoluna para harcadılar. Biz o zaman dedik ki gelin bu dağlara tepelere çıkmayın. Gelin şu Ramada Otel'in karşısında, bugünkü Ramada Otel'in karşısında eski Köy Hizmetleri Bölge Müdürlüğü binası var. Bölge Müdürlüğü binası da kapatıldı. Boş bir bina. İl Müdürlüğü'ne verildi bütün yetkileri. Yani il özel idaresi oldu. Gelin kardeşim bu binayı arkaya kadar açalım. Ambarlar var arkada. Çok büyük bir mekanı var onun. Buraya koyalım bu hastaneyi. Ben bu konuyu inanır mısınız? Gittim o zamanki zamanda havalimanında, VIP salonunda görevim olmamasına rağmen zamanın TOKİ Başkanı Erdoğan Bayraktar'a anlattım. Sayın Başkan, bu hastaneyi dağın tepesine koymayın. Bir de ona yol yapacaksınız. Lütfen rica etsek de bu hastaneyi bu şehir adına getirip şu anki Köy Hizmetleri Bölge Müdürü kapatıldı. Buraya koysak nasıl olur diye düşündüm. Ya bırak Allah aşkına. Biz orada bedava çok büyük bir arazi bulduk. Dedim ya tarla yapacak, ekecek, biçecek halin yok. Hastanenin oturacağı mekan belli. Oturacağı alan belli. Sen oraya bu hastaneyi kur da vatandaşın gidiş Gelişini kolaylaştır. Yani vatandaş tek dolmuşla gitsin gelsin dedik. Anlatamadık, dinletemedik. Yanındaki birkaç tane ona gerçekten yalakalık yapmayı seven birkaç tane önemli iş adamı, şimdi ismini vermek istemeyeceğim, kendileri rencide olmasın diye etkilediler orada. Ha bir de yanında unutmayalım Cengiz Çolak da vardı, o zamanki belediyenin imar şube müdürü hüviyetinde olan bir arkadaşımız. Yok yok dedi, o Kaşüstü'nün tepesine koyalım dedi. Şimdi bakınız beyler, bakınız. Kaşüstü Hastanesi'ne kimse gidip gelemiyor akşamdan. Yani gece eve Allah göstermesin bir hastanız olsa su almaya gidecek bir yeriniz yok. Çay içmeye gidecek bir yeriniz yok. Ha bakın çok ilginç bir şey söyleyeyim. Benim anlattığım, rica ettiğim, söylediğim eski Köy Hizmetleri Bölge Müdürlüğü, şu anki Büyükşehir Belediyesi ek binasının bulunduğu mekana ölüleri koydular. Dirileri dağ başına, ölüleri getirip de Yalıncağın ortasına, sahil yolunun kıyına, Ramada Otel'in karşısına kuran aklı evvellere ben ne diyeyim, ne anlatayım, ne söyleyeyim? İşte bu şehir böyle bir şehir. Makus kaderini yenemiyor Trabzon şehri. Bu şehir. Teşekkür ediyorum.